İyi akşamlar, selamlar. 2024 yılı burç yorumlarına Aslan Burcu'yla devam ediyoruz. Tabii ki öncelikle yükselen burcumuza göre, sonra güneş burcumuza göre ve biliyorsanız ay burcuna göre değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aslanlar da son 1,5-2 yılın ciddi kaybedenleri, zorlananları arasındaydı. Ama 2024 yılı ilaç gibi gelecek sevgili Aslan burçları. Ben de bir Aslan burcu olarak bunu büyük bir sevgiyle kucaklıyorum, bekliyordum zaten. Evet, 2024 yılının ilk 5 ayında, Mayıs ayına kadar bir kere aşk ve ilişkiler konusunda ciddi şanslı olacağız. Aşka bakış açımızın, ilişkiye bakış açımızın değiştiği bir süreçten geçeceğiz sevgili Aslan burçları. Ciddi olarak aşk karşılaşmaları yaşayabiliriz. Hatta ani evlilikler olur. Mayıs ayına kadar çok aktif olacak. Bu açıdan Aslan burçlarının hayatı, aşk, evlilik ve ciddi ilişkiler açısından buna ortaklıkları da dahil edebiliriz. Ortak iş yapma konularını tabii ki haritanızın güzel etkisi varsa ortak iş yapma konusunda da Aslan burçları Mayıs ayına kadar oldukça destekli görünüyorlar. Öte yandan kariyerle ilgili güzel gelişmeler, sürpriz bir kariyer teklifi olabilir, sürpriz bir iş teklifi olabilir. Özellikle Nisan ayındaki tutulmayla birlikte oldukça şanslı olacaksınız kariyer açısından sevgili Aslan burçları. Lütfen önünüze çıkan fırsatları en iyi şekilde değerlendirmeye bakın. Bakalım, umarım ben de değerlendirebilirim. Oldukça avantajlı görünüyor. Diğer yandan bol bol seyahat edeceğimiz, gezeceğimiz, hem iş için hem hobi için, eğlenmek için bol bol gezeceğimiz bir yıl olacak bizim için ve bu gezdiğimiz yerlerde hep kendimize artılar katacağımız, kendimiz için olumlu insanlarla tanışacağımız bir süreç olacak. Dolayısıyla bol bol gezmenizi tavsiye ediyorum ki bayılırsınız sevgili Aslan burçları gezmeye. Para konularına özellikle Mayıs'ta, Ağustos'ta ve Aralık'ta ciddi dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Keza Aralık ayında sevgili Aslan burçları Mars Aslan burcunda retro yapacağı için özellikle Ağustos ve Aralık ayında dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum para konusunda. Lütfen bu zamanlar gelmeden önce kontrolü sağlayalım, elimizde tutalım. Diğer yandan aile ile ilgili, evle ilgili ciddi değişiklikler yaşayacağız, dönüşümler yaşayacağız. Nasıl olabilir? Evet, bir eviniz varsa, ailenizin bir evi varsa kentsel dönüşüme verilebilir. Ailenizle birlikte yaşıyorsanız onlardan ayrılıp taşınabilirsiniz. Ev alabilirsiniz, evinizi tadilat yaptırabilirsiniz. Aile ile aranızdaki ilişkilerde ciddi bir değişiklik, dönüşüm yaşayabilirsiniz sevgili Aslan burçları. Oldukça hareketli bir yıl sizleri bekliyor. Şimdi bu yıl en çok nelere dikkat edelim Aslan burçları diye sorarlarsa eğer. 2024 boyunca hiç kimseye borç vermemenizi ve kefil olmamanızı tavsiye ediyorum. Sizi en çok zorlayacak yerler kefil olmalar, borçlar, tazminatlar olacaktır. Buralarla ilgili eşin gelirleriyle ilgili sıkıntılar olabilir. Eğer bir miras davanız varsa bununla ilgili ciddi sürtüşmeler yaşayabilirsiniz sevgili Aslan burçları. O yüzden evet, para gelecek, hep diyorum, para gelirse İnsanda biri nasılsa geliyor diye harcama isteği oluyor. Fütursuzca harcama isteği oluyor. Düşünmeden harcama oluyor ya da borç verme oluyor nasılsa param var diye. Size bu yılla ilgili en çok tavsiye edeceğim şey maddi kontrolünüzü sağlam tutmanız, borç vermemeniz, çekilen kredilere kefil olmamanız olacaktır ve siz de kredi çekmeyi düşünürseniz eğer lütfen kontrolü elden bırakmamanızı tavsiye ediyorum aslan burçlarına. Diğer yandan eşin gelirleriyle ilgili de sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Miras, zaten bundan bahsetmiştik. Ne diyoruz? Yılın ilk 5 ayı yani Mayıs ayına kadar ilişkiler ve para açısından oldukça şanslı olacaksınız. Mayıs ayından sonra ise kariyerle ilgili özellikle Nisan tutulmasıyla başlayacak etki Mayıs ayından sonra da kariyerle ilgili çok ciddi güzellikler, yükselmeler, şanslar, fırsatlar ayağınıza gelecek. Bu fırsatlar ortaklık şeklinde de olabilir. Sizin yaptığınız iş dışında başka bir iş teklifiyle başka bir alana geçişiniz şeklinde olabilir ya da yaptığınız işi büyütme şeklinde olabilir. Gerçekten kariyerle ilgili Mayıs ayından sonra inanılmaz desteklisiniz. Sevgili aslan burçları, evet 1,5-2 yıl biraz zorlandınız fakat kariyer desen var, aşk desen var, para desen var. Azıcık da harcamalara dikkat edelim o zaman. Umarım güzel bir 2024 olur. İçinizdeki o çocuksuluk, o neşe, o heyecan, o gezme tozma yeniden canlanır. Çünkü neredeyse 1,5-2 yıldır içinizde bunlar öldü. Umarım güzellikler getirir 2024 yılı sizlere. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.